Şimdi mesela ifade özgürlüğü de ayrı bir tartışma konusu arkadaşlar. İfade özgürlüğü konusunda ben, mesela bana şunu sorun. İfade özgürlüğü konusunda duruşun nedir? İfade özgürlüğü konusundaki duruşum, ifade özgürlüğü bir tartışma konusudur. Duruşum bu. Çünkü gerçekten çok böyle keskin bir şey değil, biliyor musunuz? Benim sevdiğim, yani sevdiğim, takip ettiğim Kont Denkula gibi arkadaşlar mesela, bu arkadaşlar yüzde yüz ifade özgürlüğünü savunan insanlar. Ve gerçekten dediğim gibi sevdiğim insan ve bunlar ifade özgürlüğünden dolayı aslında zarar görmüş insanlar. Çünkü adam çok basit bir şaka yapıyor. Antisemitist şaka diye geçiyor ve adam ciddi ciddi hapis cezası oluyor. Yattım yatmadım bilmiyorum da hapis cezası aldı adam. Öyle garip yani. Nefret suçu işledi falan, hiç alakası yok aslında. Tabii o şey diyor, yani karşınızdaki adam ırkçı da olsa diyor, onun bunu söyleme hakkı olmalı diyor. Eyvallah. Ama şu sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıntı şu. Sonsuz ifade özgürlüğü başkasına zarar verir. Ve sonsuz ifade özgürlüğünü aslında savunan kişiler de bunu buna itiraz edeceklerini sanmıyorum. Çok basit bir, çok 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 dünyanın en basit şeyi, yani konuşma özgürlüğü değil mi? Ben konuşarak X kişisinin adını, soyadını, adresini, telefon numarasını, kişisel bilgilerini ifşalayamam. O yapamam bunu değil mi? Konuşma özgürlüğü. Yani konuşuyorum, konuşarak söylüyorum bunu. Kimseye dövmüyorum ki. Kimseye bir şey yapmıyorum. En en basitinden. Hadi her şeye izin ver. Defamasyon falan da aslında yasak ya. Yani Amerika'da falan o da yasak. Ben ne bileyim atıyorum. Mesela McDonald's kedi eti yapıyor hamburgerlerinde. Böyle bir şey yazarsan, böyle bir şey yaparsan adamlar sana defamasyon davası açabiliyorlar. Yani onlar da, da sınırlı. Hadi bu da serbest. Her şey serbest olsun. Ama şu söylediğim uç olay serbest olamaz. Bunu kimse savunmaz. İşte Ahmet, Mehmet, adresi şu, ev adresi bu, bilmem ne. Bunun katli vaciptir hatta. Bu işte dinsiz kafir, bunun katli vaciptir. Şimdi bunu kimse savunmaz bence. Veya işte bu adamın işte anahtarlarını şurada bırakıyor bilmem ne. Şu saatte işte işe gidiyor. İşte bu saatte işe gittiği için şu saatte evine girebilirsiniz falan. Bunu kimse savunmaz. O zaman da derler ki tamam, o zaman birine zarar vermediğin sürece ya da dokslamadığın sürece ya da işte diyorum ya birine zarar vermediğin sürece o zaman şey. Ama işte o zaman da sıkıntı buradan başlıyor. Birine zarar vermek, birine zarar vermek onun sınırı neresi? Şu birine zarar vermek değil mi? Mesela adam çıkıp bana diyor ya bu adam Kürt düşmanıdır diye. Bana zarar vermek değil mi? Potansiyel olarak zarar vermek. Beni herkes tanıyor çünkü sonuçta. Ya bir fanatik çıkıp da bana saldırsa bu laflara inanıp.
Onu istiyorlar zaten. Ha bu ifade özgürlüğü mü? Aynısını ben peki bu insanlara yaparsam onu diyecekler mi? Adam çok milliyetçi bir şehirde kalıyor. Çok milliyetçi bir şehirde kalıyor. Ben de aynısını ona yapıp bu adam bölücüdür. Bu adam terör örgütlerinin sempatizanıdır diyeyim. Bu zarar vermez mi? İşte diyorum ya, bu bir tartışma konusu. Yani bunun sınırı neresi? Çok keskin bir cevabı var mı bilemiyorum. Sınırı neresi bilemiyorum. Ama sınırsız olmadığını biliyoruz. Sınırsız olmasını savunanlar bile aslında bunu kabul ediyorlar yani. Sınırsız derken o kadar da sınırsız değil diyorlar yani. Berkay, ama bu iftira, ifade özgürlüğü olmuyor, iftira ve hedef gösterme oluyor. Tamam. Eyvallah. Ama işte hangi noktada zarar veriyorsun? Hangi noktada zarar veriyorsun? Çünkü birçok kişi için şu ifade özgürlüğü, birine Amerika'da mesela bu, bu zaten ifade özgürlüğüne giriyor. Mesela birine white supremacist demek. Gina Carano'ya öyle diyorlar. Gina Carano'ya beyaz özgürlükçüsü diyor. Bu şekilde iftiralar atıyorlar. Veya işte Yahudi düşmanı diyor. Bu şekilde iftiralar atıyorlar. Ve bu ifade özgürlüğüne giriyor. Bu iftira olduğu halde ifade özgürlüğüne gidiyor. Ama Gina Carano bu yüzden işini kaybediyor. E şimdi zarar vermiş olmuyor musun bu insana? Bu da bir zarar vermek değil mi? İşte burada o gri nokta, o gri alan, o gri alan burada başlıyor. Birine zarar vermek, ha bak şu da var. Arkadaşlar şu da var. Mesela biri gene ifade özgürlüğünü kullanıyor ve diyor ki ben aşı karşıtıyım. Aşı yaptırmayın. Korona aşısını da geçtim. Gerçek aşı, yani gerçek değil mi? Eski aşıları, kanıtlanmış bir sürü aşı daha var ya. Onlara da karşı bu insanlar. Peki bunu söylemek zarar verir mi insanlara? Bunu söylemek ifade özgürlüğü mü? Şimdi adam bunu söylediği için sırf bu sebepten dolayı aşı yaptırmayan, buna inanan aşı yaptırmayan birçok kişi ölecek. Çocukları ölecek. Sırf bu sebepten dolayı ölecekler. Sırf bu sebepten dolayı o kişilerin belki etrafındaki kişiler de ölecek. Belki o topluluk da sıkıntılı olacak yani. Aşı yaptırmadıkları için. Çünkü biliyorsunuz virüs, mikrop yeterince yok olmazsa ve sirkülasyonda kalmaya devam ederse evrimleşiyor. Evrimleştikten sonra bu sefer aşı da işlemiyor. Hadi şimdi buna dedik ki tamam bu adamın susturmak lazım. Bir platform yapalım, şey yapalım. Çünkü zarar veriyor. E o zaman bir, bir sonraki olay korona aşısı. Koronavirüsün aşısına karşı olmak. E korona aşısının, virüsünün aşısına, aşısının şu anda etkili olduğu yüzde yüz değil. O da bir tartışma konusu. Tartışılıyor. Ama bir kısımda diyor ki hayır yüzde yüz. Hayır yüzde yüz diyen insanlar da şunu diyor. Siz bu aşı karşıtlığı yaparak bir sürü insanın ölmesini sağlıyorsunuz. Bunların dediği doğru mu? Belki onların dediği de doğru. Ama belki öbürlerinin dediği doğru. Burada gri alan neresi? İşte diyorum ya benim benim kesin bir cevabım yok.
Benim kesin bir cevabım yok. Eskiden ben de herkes gibi şunu diyordum. Yani herkes gibi işte başkasının özgürlüğünü kısıtlamadığın sürece işte her şeyi söyleyebilirsin. Veya başkasına zarar vermediğin sürece her şeyi söyleyebilirsin. Tamam ama işte başkasına zarar vermediğin veya verdiğin alan neresi? Sorun bu. Çünkü o, o, o da tartışma konusu. Az önce söylediğim bir tane örnek sadece. E ona bakarsan birçok insan şuna inanıyor ciddi ciddi. Kendi dini, mesela atıyorum Hristiyanlık diyelim. Bizim mahalledeki, Mozambik'teki bir din Hristiyanlık diyelim. Adam ciddi ciddi buna çok kesin bir şekilde inanıyor ki bu dini takip etmeyenler cehenneme gidecek. Bunu biliyor. Kesin olarak biliyor. Kesin olarak inanıyor. E ona göre de ona göre de abi bu dine karşı konuşanların da susması lazım. Neden? Bu dine karşı konuşanlar da çünkü zarar veriyor. Bu dine karşı konuşanlar da insanları cehenneme yönlendiriyor. E hadi. Döndük mü gene orta çağa? Gene döndük orta çağa. Gene bak ifade özgürlüğü. Gene şey dedik ya, zarar vermediğin sürece ifade özgürlüğü. Mesela dincilerin bize yaptığı güçler, güç şu anda şey, yetki şu anda o adamların elinde ya. Adamlar neler neler diyorlar. Hani namaz kılmayan öldürülebilir diyen, oruç tutmayan yok sopalanabilir bilmem ne diyen, ateistlerin babası şeytandır diyen. Bu suç değil mi? Veya bu zarar vermek değil mi? Ulan düşünsene, senin böyle çok çok feyizli, çok nüfuzlu bir adam sen seyrediyorsun, takip ediyorsun televizyonda. Tamam, televizyonda takip ediyorsun. Televizyonda takip ettiğin hoca diyor ki ateistlerin babası şeytandır. Sen ateiste iş verir misin? Sen ateiste kız verir misin? Sırf ateiste kız vermemek için aile şeyi yaparsın ya. Aile draması yaparsın yani. Savaş çıkartırsın evin içinde. Evin içinde savaş çıkartırsın ya. Öldürmeler, yaralamalar havada uçar belki yani. İş verir misin? Vermezsin. İyi bir arkadaşın var. Ateist olduğunu öğrenince ilişkiyi kesersin. Çünkü takip ettiğin feyizli hoca diyor bunu yani. Ya da birlikte iş yaptığın adam var. Alsat yaptığın adam var. Malını alıyorsun adamın. Adamın ateist olduğunu öğrendikten sonra al- alır mısın? Bu zarar vermek değil mi? Ya da az önce dediğimiz işte sen adamın arkadaşının ateist olduğunu bilmiyorsun. Sonradan öğreniyorsun. Böyle bir şey gördün televizyonda. Adama dalarsın bile belki. Zorla dine çevirmeye çalışırsın belki yani. Olmazsa da saldırırsın adama belki yani. Bunlar da bunlar da zarar. Her şey zarar vermek aslında. Jokaos, Jokaos. Abi çok değil, daha altı yıl öncesine kadar tarikat yurdunda kalıyordum. Terlikle bana vurulmasından korktuğum için hocanın terliğini alıp kaçmıştım. O yüzden diyorum ya, yani derin konular arkadaşlar bunlar ya. Gerçekten derin konular.